Ve karşılaşmanın sonundayız. Muhteşem mücadele, güzel goller ve Osmanlı FC rakibini 6-5 mağlup etti. Evet, neler söylemek istersin?
Takımımız hava şartlarına rağmen elinden geleni yapmaya çalıştı. Hava gerçekten çok soğuk. Vallahi o kadar 50 dakika top oynadık ama hala ısınmayan yerlerimiz var. Elimiz ayağımız buz kesti.
Aynen.
Takım birebir herkes yerinde şu an iyi olmayabilir daha sezonun ilk maçı, ilk başındayız. Ama ilerleyen zamanlarda takım çok daha iyi yere gelecek.
Cezalı arkadaşlarımız var diyelim.
Cezalı arkadaşlarımız geriye dönecek.
Oynamayan arkadaşlarımız var.
Herkesin emeğine terine sağlık. Rakipbul'a da çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin, iyi akşamlar.
Teşekkürler. Evet, neler söylemek istersin?
Takım arkadaşlarımı kutluyorum. İlk yarı basit hatalar yaptık. Yani hava soğuk olmasına rağmen iyi mücadele ettik. İlerideki maçlar daha iyi olacak. Cezalı arkadaşlarımız var. Onlar gelince takım bir kat daha iyi olacak. <coughs> Bu arada Rakipbul'a teşekkür ederiz.
Teşekkürler, tebrikler. Evet Adem, neler söylemek istersin?
Hocam öncelikle bu havada <coughs> bu kadar soğuk bir havada böyle bir, yani iki takımdan da böyle güzel futbol. İki takımı da tebrik etmek lazım. Arkadaşlarımın ayağına sağlık. İlk yarıda basit hatalardan gol yedik. 3 farktan maçı çevirdik. Bu bizim becerimiz diyelim. Gümüş kupayı kıl payı kaçırdık. Kalecimizin cezası dolayısıyla. Nasipse bu sene her iki dalda da iddialı izleyebilirim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, tebrikler, başarılar.